Aa! Ay bir şey geliyor, kaç. Kaç. Bir şey geliyor. O neydi öyle? Aa!
O neydi öyle?
Koş. Koş. Allah'ım. Allah'ım. Kaç. Kaç geliyor. Vallahi geliyor. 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 Ay Allah'ım. Ne yazmış? Bunlar nasıl zıplayacağız? Aa! Aa! Ay çok korkuyorum ben bu adamdan. Bu sefer geçeceğiz arkadaşlar. Bas. Ah! Ay çok korkunç. Koş. Aa! Aa! Geliyor. Ay! <laughs> Yakalayacak. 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 Aa! Ya ben bu oyunu oynamak istemiyorum. <laughs> Koş. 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 Hayvan herif öyle bir koşuyor ki hayvan herif. <laughs> Hadi. Aa! Geçtim. Bizi nereye soktular la böyle? Gel buraya. Aa! Geliyor. Geliyor. Kaçın. Arkadaşlar geliyor ya. Ne yapacağız? Geliyor. Gelme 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 gelme. Kapı yok mu burada? Ah! Ah! O ne lan? Ah! Ay! Ay! Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Ay! Şu an gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Biraz ufak korktuk. Ay bir şey geliyor. Bir şey geliyor arkadaşlar, bu ne? Ne yapacağız? Ay hoştu lan. Ay koş. Arkadaşlar bir şey geliyor. Ay. Bir ses geliyor ya. Aa! Aa! Peynir geliyor. Aa! Peynir işte, peynir. Evet, bir tane bulduk arkadaşlar. Dokuz tane bulmamız gerekiyormuş. Buradan geliyor. Kaç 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 kaç. Geliyor. Geliyor. Aa! Aa! Hiç arkama bakmak istemiyorum. Bir tane daha peynir. İki. İki bu ne? Anahtar anahtar. Aa! Nasıl çıkacağım? Aldığımız şeyi bırakmamız gerek. Aa! Ay! Peynir geliyor. Arkadaşlar. Ay! Ay geliyor. Arkadaşlar geldi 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 geldi. Ah, ne oluyor? Bura... Ah! Ay beni kesiyor bu. Ay beni kesti. Ay bu bu onun buradaki. Ah! Ah! Ay! Ah! Geliyor. Ah! Hayır! Hayır, hayır, hayır. Koridorları. Ah! La hoca geliyor, kaç. Kaç. Kaç hoca geliyor. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı aç. Ah! Ah! Yine. Ah! Ah!